Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle rengarenk boncuklar kullanarak bir de şöyle renkli bir ipim var. Harika bir anahtarlık ya da nerede kullanacaksanız öyle güzel bir şey yapacağız. Hadi şimdi birlikte bu güzel işin yapımına başlayalım. Şöyle iğnemi, ipimi taktım. 12 tane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane pembe ipimi takıyorum şöyle. Böyle şunu içine saklayalım. Şöyle 12 tane ipimi taktıktan sonra şimdi siyah alacağım. Elimde olan boncukları değerlendiriyorum. 2 tane siyah aldım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bu iki siyahımı bir tane boncuk atlıyorum. İkinci boncuğumun üzerine şöyle koyuyorum ve sıkılaştırıyorum. Şimdi tekrar 2 tane siyah alıyorum. Bir ikinciye geçiyorum. Şöyle. Şöyle sıkılaştırıyorum ama arkadaşlar geçerken hep. Tekrar iki tane siyah aldım. Bir ikinciye geçiyorum. İkinciye geçtim. Bir ikinciye geçtim.
Son olarak yine iki tane siyahı aldım. Şöyle ikincinin şuraya atlıyorum. Şurayı şuradan çıkarıyorum. Şu şekilde bir oluşum elde ettim. Şimdi başka renk alıyorum tekrar. Elde kalan boncukları bu şekilde sizler de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkıyorum. O kadar kolay ki bunu yapmak. Mutlaka deneyin. Şu şekilde bir yıldız oluşturdum arkadaşlar. Şöyle şu ipin üzerine koyayım daha iyi görebilin. Şöyle şu kalan ipi de arkadaşlar şuradan hemen tığımı geçiriyorum. 12 zincir çekip geri inip tekrar buraya batacağım. Bunu da bunun içerisinden geçiriyorum hemen. Şöyle Şu şekilde bir takma aparatı da yeri de oluşturmuş oluyoruz böylelikle. Şimdi hemen buna bir püskül yapacağım. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 taneden bir püskül yapalım hemen. Şöyle şuradan bu iplerimi yukarı alacağım. Şöyle şu uç kısmını da güzelce düzenleyeceğim. Evet, şöyle bir püskül elde ettim hemen. Bunu buraya bağlıyorum. Bunu da şuradan geçireceğim.
Evet. İster anahtarlık yapın. Şöyle şuraya takabiliriz. Şu şekilde. İsterseniz başka bir yerde kullanın süs olarak. Tamamen size kalmış bir iş, anlatması benden. Geri kalan fikirler sizden. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız.